Abicim, meclisi olmayan bir toplum olmaz. Atatürk, Büyük Atatürk, Ulu Atatürk meclis, meclise danışmadan herhangi bir şey yapmazdı. Onun için oradaki Türkmenler birinci görevi bir meclis, Türkmen meclisi kurmaları gerekli.
Evet.
Türkmenlerin her bölgesinden akil adamlar, akil derler ya, akil adamların seçmesi gerekli.
Türkmenlerin de kararı oradan çıksın.
Evet, karar da oradan çıkar.
Evet.
İkincisi, muhakkak surette bir silahlı gücü, kendilerine bağlı bir silahlı gücü ortaya çıkmaları, ortaya çıkartmaları gerekli.
Evet.
Üçüncüsü, oradaki gençleri eğitmeleri gerekli.
Evet.
Bizim daha önce orada burada yazdıklarımız, ister Ulusal Gazetesi'nde, ister Yeni Çağ'da, ister bilmem o bir...
Bir de bir de mezhebiyet bölgeçilik kullanmasınlar.
Evet, yani onları yapmadan orada o toplantıların yapıl, yapılmasının hiçbir faydası yok. Toplantı yapıldı, efendim konuşuldu, ondan sonra karara bağlandı. Ne kararı? Hangi karar? Bugün Kürtler altı tane milletvekili, Araplar dört milletvekili, bizim Türkmenler bir milletvekili çıkarttı.
Evet. Evet.
Yarın meclis seçimi olursa yine aynı şekilde olur.